Tuzlu topraklarda yetişmeyen hiçbir bitkide kullanılmaz. Tropikal Toprak'tan tekrar merhaba arkadaşlar. Dündar Yıldız ben. Bugün tavuk gübresinin şerbeti, şırası ne diyorsanız nasıl yapılırdan ziyade kullanım alanları, bekletme süreleri, hangi bitkilerde bu element tavuk gübresi ya da kanatlıların gübresi kullanılmaz. Kullanıldığında ne olur onu da anlatacağım. Baştan sona lütfen arkadaşlar videoyu seyredin. Anlatacağım detaylar çok önemli. İzlediğiniz videoların %80'i, %90'ı hep alıntı, alıntı, alıntı olarak yapıldığından dolayı çiftçi de yanlış yapıyor, bitkilerini yakıyor. Ya da faydası olmuyor. Şimdi önce yapım aşamasını anlatacağım. Çünkü sadece yapımını izleyecek olan arkadaşlarım olur. Detaylı izleyecek olan da izlemeye devam etsin. Tavuk gübresi şerbeti arkadaşlar. Sıradan suyla tavuk gübresi şerbeti olmaz. Öncelikle bunu söyleyeyim. Sıradan su derken mesela musluk suyu. Hobicilerin birçoğu musluk suyu kullanıyor ki içinde klor var. Klorla tavuk gübresi buluştuğunda istemeyeceğiniz sonuçlar çıkar. Yani şunu yaparsınız. Klorlu suyu bekletip 3-5 gün, 5 gün fazla, 2 gün 3 gün bekletip klorun çıkmasını sağlarsanız sorun olmaz. Hiçbir problem yok. Havuzlarda bekletilmiş pis su, işte yosun vesaire bakteri oluşmuş sularla tavuk gübresi çözeltisi yapılmaz. Yapıldığında bu gübrenin faydalı mantarlarını çıkaramazsınız. Çünkü su zaten mikroplu. Buradaki çözeltiyi sağlayacağınızda bu etki tamamen yok olmuş olur. Bunları söyleyerek şuna geçiyoruz hemen. Yapım aşamasını anlatacağım. Uygulamalı bir şey yok. Çünkü bilgi amaçlı çekeceğim video olacak arkadaşlar. Detayları komple anlatacağım. Gübre arkadaşlar şunu yapın. Taze gübre kullanmayın. Bakın hayvansal gübrede taze gübre kesinlikle uygulanması lazım. Elementlerin %100 alabilmek için. Ama kanatlı gübresinde şöyle bir sıkıntı var. Hem katı hem su dışkı anında atıldığından dolayı taze kanatlı gübrelerinde problem çıkabilir. Her ne kadar siz fermente etseniz de kanatlı gübresini elementlerini değiştiremezsiniz. Büyükbaş hayvan gübrelerine durum değişiyor. Onu daha önceki videolarda anlattım. O ayrı. Ama sulu dışkı attığından dolayı tavuk ya da kanatlılar tamamen kullanım alanları ve şerbet çıkarma o durumları farklıdır. Lütfen arkadaşlar burada bir yanlış yapmayın.
Yapımı şöyle, çok zor bir şey yok. 100 litrelik, 200 litrelik, 1 tonluk tankerlerde de yapabilirsiniz. Ya da kovada da yapabilirsiniz. Şu oran çok sabit olmamakla beraber benim yaptığım oranı anlatacağım. 3'te 1 oranında, kovamın 3'te 1 oranında tavuk gübresini koyuyorum. Tabi dediğim gibi arkadaşlar, kurumuş, fermente olmuş tavuk gübreleri kullanırsanız daha iyi olur. Sebebini anlattım. Bunun üzerini suyla dolduracağız. Suyla doldurmadan bir ayrıntı daha söyleyeceğim arkadaşlar. Şimdi temiz suyu oksijenin çoğaltarak gübreyle buluşturursanız o da şöyle olur. Katacağınız suyu arkadaşlar, eğer ki bir kaptaysa çalkalarsanız geleceği noktadan eğer tazikliyse ki oksijen üretir, sorun olmaz. Kısacası şu, durgun bir suyu, yani kovada durgun bir suyu çözeltiye dökerseniz oksijen olmayacağından dolayı buradaki oluşmasını istediğiniz şerbeti %100 sağlayamazsınız. Bu tavuk gübresi şerbetinin arkadaşlar oluşabilmesi için oksijen lazım. Yaz sıcaklarını yapmışsanız 12 saati geçirmiyorsunuz. Kışın 24 saat 30 saat bekletebilirsiniz. Hava serin, sorun olmaz. Onun dışında çok fazla bu gübreyi bekletirseniz ki anlatılan şeyleri seyrediyorum. 10 gün, 15 gün, 20 gün, kaç gün bekletebilirseniz o kadar güzel olur. Olmaz. Zehir üretirsiniz. Bundan emin olun. Zehir üretirsiniz. Ama bu karışımı hazırlarken kesinlikle oksijene ihtiyaç var. Elementleri tam alabilmek için kanatlı gübrelerin hepsinde oksijen sağlayabildiğiniz müddetçe bu gübrenin %99'undan faydalanırsınız. <coughs> Şimdi yapım aşamasına bekletme zamanını anlattık. Yaptık gübreyi. Yaptıktan sonra kaç gün bekler? Beklemez. Cenaze beklemez arkadaşlar. <laughs> Hemen defnedilir. Bu da aynı şekilde. İyi anlayabilirsiniz diye böyle söyledim. Çünkü bazı olaylar var, es geçilebiliyor. Bunu deyimlerle anlattığımda inşallah bu deyimlerle beraber önemini anlarsınız. Beklemez arkadaşlar bu. Beklediği müddetçe zehir olur.
Beklemesi gerekiyorsa da çok fazla değil. Bekledikçe de azotu yükselir. Bekledikçe azotu yükselir. Bekledikçe azotu yükselir. Ama diğer taraftan da faydalı mantarlar ölür. Faydasız mantara geçer. Bunu maksimum bekletebileceğiniz bir hafta. Onu da dediğim gibi yani öldürmemeniz gerekiyor suyu. Çalkalamanız lazım. 3-5 saate bir zeytin yaparsınız ya, hani gelip geçerken çalkalarsınız olgunlaşmasını sağlamak için. Aynı şey. Bunu da çalkalamanız lazım. Gelip geçtikçe içindeki mikroorganizmanın çalışması için. Ve uzun süreli olmamalı sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla bu çözelti hangi ağaçlara kullanılmaz? Tuzlu topraklarda yetişmeyen hiçbir bitkide kullanılmaz. Mesela örnek vereceğim. Biz tropik bölgedeyiz. Bizi izleyen vatandaşlar her bölgeden izliyor. Bizim bölgede hangisinde kullanılmaz? Avokadoda kullanılmaz. Mangoda kullanılmaz. Mango, avokado arkadaşlar kesinlikle tuzlu toprağı sevmez. Birçok bitki sevmez ama başlıca asitik kök yapısına sahip olan bitkiler kesinlikle tuzu sevmez. Tuzlu toprakta yetişmeyen bitkide asla bu kullanılmaz. Kesinlikle kullanılmaz. Çıkıyor. Saksılarda tavuk gübreleri arkadaşlar, tavuk gübresi şerbeti ya da katı tavuk gübresi saksılarda kullanmamaya özen gösterin. Çözeltiyi çok ince yapıp belki baharda kullanabilirsiniz. Ama kesinlikle saksı bitkilerinde arkadaşlar bu çözelti biraz sıkıntı yaratabiliyor. Şimdi diyeceksiniz tuzu hangi bitki sever? Arkadaşlar burada bir yanlış anlaşma olmasın. Bir şey anlatırken bir şeyleri yanlış götürmeyelim. <clears throat> Tuzu hiçbir bitki sevmez. İnsanoğlu aynı. Tuzu fazla yediğinde tansiyon karışır kalır vesaire. Ama tuzlu toprakta yaşayamayan bitki diyorum. Bunu ayırt edin lütfen. Bu nedir? Anlattım. Avokado, mango tuzlu toprakta ya da tuzlu suyla suladığınızda olmaz. Dolayısıyla bunlar da verilmez. Tavuk gübresi nerede verim sağlar? Olağanüstü performans sergiler. Tüm yeşillikte, marul, roka vesaire, sebzelerde, geçici bitkilerde, muzda arkadaşlar. Tavuk gübresi %100 kesinlikle etkilidir.
%100. Özellikle yeşillikte, saksıda yetiştireceğiniz biberde vesairede vesairede. Çözeltiyi özellikle tekrar söylüyorum. Saksıda kullanacaksanız çözelti suyunuzu çoğaltın lütfen. Bunu özellikle üstüne basa basa söylüyorum. Sonra bir yanlış işlem yapıp fidanınızı ya da bitkinizi, çiçeğinizi kurutmayın. Çünkü karşıma çıkan soruların genelde %99'u yanlış gübrelemeden. Hocam üstünde diyor işte 1 litre suya 3 damla damlat diyor dediği azot. Şimdi bu 3 damla damlat 1 litreye serbest toprakta. Arkadaşlar hapsolmuş toprakta değil kullanılır. Bazı yanlışlar tabii ki olacak. Bu işleri biliyor olsaydınız bu videoyu da seyretmezdiniz. Dolayısıyla bunları düzelteceğiz. Verimli bir sonuç alabilmek için biz de bildiklerimizi size video çekip YouTube kanalımızda yayınlayacağız. Evet arkadaşlar, eksiklerim mutlaka vardır. Şunu da söyleyeyim. İlla ki şerbetle mi kullanılır? Şerbetle kullanılmaz. Bahçeyi arkadaşlar yağmur yağdığında kimyavi gübre gibi serpebilirsiniz. Aynı elementleri alırsınız. Azot oranı zaten bu gübrelerde çok yüksek. Dolayısıyla baharda yağmurlarla bunu kimyavi gübre gibi kullanabilirsiniz. Bu eki de yapmış olayım sonunda. Başka değinmediğim bir konu olursa video çekerken olabiliyor arkadaşlar. Yorumlar bölümüne hemen mesaj yazarsanız hepsini cevaplandıracağım. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.